Evet, şu anda video kayıttayız.
Çekiyorum.
Çekiyorum.
Gülümse biraz.
Hangi kanalı seyrediyorsun?
<laughs> Kanal D'deyim.
Kanal D'desin. Seda'yı mı seyrediyorsun?
Seda'ya bakıyorum.
Beğeniyor musun sen bu evlilik programını?
Show TV'ye hayranıyım.
Ne diyorsun bu Kamilya'ya?
Familya çok enteresan.
Familya mı? <laughs> Bir daha söyle. Adı ne?
Kamilla.
Familya dedin demin.
<laughs> Familya mı dedim bana?
<laughs> Ne diyorsun familyaya?
Kamilya. Familya enteresan dedim ben.
Niye beğenmiyor mu kimseyi?
Çok.
Kimleri beğeniyorsun oradan başka? Kim vardı orada başka?
<laughs>
Solmaz.
Solmaz güzel.
Beğeniyor musun Solmaz'ı?
Çok.
Nurullah'la ne diyorsun? Evlenecekler mi?
Netice olacak gibi.
He?
Sonuçta sonuçlu bekliyorum. Evlenenler gibi geliyor bana.
Sonucu bekliyorsun.
<laughs> Sonuçta evlenenler gibi geliyor.
Ama familyadan sonuç, ay Kamilya'dan.
<laughs> Vazgeçilmez diyor.
Başka kim var burada favorin?
Ama işte seçemedim şimdi. Kanalları hep karıştırıyorum da.
Olsun. Başka kanal da olur. Konumuz evlilik programları.
Şenol şey ya o.
Ne?
19. bölükten.
19. bölükten.
<laughs> O bizim bölükten yani. <laughs>
Nasıl yani? Ne demek şimdi o?
Kafa biraz kırık. <laughs> Şenol kafa kırık. Çatlak bizimki gibi aynı.
Denizli mi diyorsun?
<laughs> Aynen.
Ha. Başka kim var?
Başka kim var orada? Kamil'i söyledik.
Familyayı söyledik.
İpek var. İpek mi? Neydi o?
İpek mi var sayın editörüm?
Neydi o şey?
Evlenen mi?
Yani şey oluyor, değiştiriyor ya adaylarla. Bir öbürünü geçiyor. Bir Mehmet. Mehmet vardı. Mehmet'le şeyliydi ya.
Evet.
Bahar, Bahar, Bahar.
Kayıttayız şu anda. Camın önünde kim var bilelim. <laughs> Kapıyı aç. Evet, evlilik programı röportajlarımız devam edecek. Adınızı da söyleyin bari.
Kendi mi?
Herhalde kendi adına, benim adıma değil. <laughs> Hadi yayınlayacağım bunları.
<laughs> Nasıl?
Ünlü yapacağım seni.
<laughs> Memnun olurum.
Tamam. İsim soy isim?
<laughs> Ali desin yeter ya.
Tamam.
Ali.
Hoş bulduk. Ayrıca kendisi Suriyeli kadın arıyor. O.
<laughs> Biraz biraz.
Kara gözlü siyah saçlı değil mi?
Siyah saçlı kara gözlü olsun.
Tamam peki.
Tercihim.
Teşekkür ediyoruz.
Favorim o yani.
Favorisi.
<laughs>